Bu bölümde e, iPhone'ların en çok merak edilen konularından biri olan pil hakkında konuşacağız. E, ve de ayrıca genel olarak e, nasıl e, bir hıza sahip olduğunu anlatmaya çalışacağız. Pil konusunda e, ne yazık ki e, ben bir haftadır kullanıyorum. iPhone e, altıyı kullanıyorum. iPhone beş S'ten çok fark olduğunu söyleyemeyeceğim. Tabii şöyle bir şey var. Aslında var farkı. Neden var farkı? Ben iPhone beş S'imi bir senedir kullanıyorum. E, nihayetinde pil yorulmuş durumda. Eskiye, eskiye zaman, eskiye göre daha e, e, hızlı bitiyor. E, sonuçta bunun pili yeni, biraz daha iyi. E, zaten bir de Apple e, bir saatlik bir farktan bahsetmişti. E, e, özellikle internet kullanımında bir saat daha uzun gittiğini e, e, anlatmıştı sunumda. E, yani bir iki saat fazla gidiyor ama genel olarak e, hani bir günü, evet, normal kullanımda bir günü çıkartacak gibi, e, ama çok yoğun kullanıyorsanız sanki e, e, yine aynı iPhone beş S'lerde ya da dört S, dörtte olduğu gibi pili günün ortasında bitme ihtimali ne yazık ki var. E, o yüzden en azından her akşam e, şarj etmeniz gerektiğini söyleyelim. E, di-, tabii ki diğer bir konu da her zaman iPhone, yeni iPhone'lar daha hızlı mı? E, bu sorunun da net bir cevabı yok. Yani tabii şöyle, e, yapılan, e, bilgisayar ortamında yapılan hız, e, e, örneklemelerinde, e, iPhone altıda, altı Plus'ta beş S'e göre daha hızlı çıkıyor. Ama günlük hayatta kullanımda, e, e, yani of süper hızlı, gerçekten çok iyiymiş şeklinde bir his, e, ben en azından hissetmedim. Tabii bu konuda kameraya ayırmak lazım. E, kamerada bazı farklılıklar var. E, çalışma hızında, fokus olma hızında, resmi çekme hızında. Bu konuyla ilgili kamera bölümümüzde daha detaylı bir, e, in-, inceleme yapacağız. E, ama genel olarak telefonun hani aldığınız zaman evet yani gayet hızlı. beş S kullanıyorsanız hani çok büyük bir fark yok ama dört, dört S kullanıyorsanız, hele ki dörtten önceki iPhone'ları kullanıyorsunuz, bunu elinize aldığınız zaman gerçekten çok çok hızlı olduğunu hissedeceksiniz. Yani app geçişleri oldukça iyi. E, e, genel olarak, e, grafikler gayet güzel çalışıyor. E, geçişler gayet güzel oluyor. Telefon kapatırken ve açarken, e, e, çok responsive, hemen hemen cevap veriyor, e, dokunuşlarınıza. Yani düğmeler de aynı şekilde hızlı. E, Genel olarak dediğim gibi büyük bir hız, büyük bir hız farkı yok. Pil farkı neredeyse hiç yok. Ee, ikisi de bir önceki jenerasyondan hem hız hem pil bir önceki jenerasyondan daha iyi. Bu kesin. Hani yani yeni iPhone aldım hiçbir değişiklik yok deme durumu yok. Ama keşke, ah keşke diyoruz, Apple şu kameranın lensi kadar daha telefonu kalın yapıp biraz daha kalın pil koysaydı. Hoş, telefonlar daha ağır olacaktı. Belki başka problemler oluşurdu o zaman. Ee, ama eminim ki kimse iPhone'un pilinin biraz daha güçlü olmasından şikayet etmezdi.